Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de bir günümü gösteriyorum. Hmm, günaydın. Ay üstümü değiştirme. Neyse yaptırırım. Hadi kahvaltıya gidelim arkadaşlar. P K X'de bir günümü gösterdiğimi avatarım da bildiği için tabii de. Hmm, çok lezzetliymiş. Ne? Hadi hadi gelmek üzereyim. Evet geldim. Üf ya bugün ne yaptırsam, şundan mı yaptırsam? Yok şundan yaptırayım. Ay bu erkek saçı. Ay bu çok sıkı. Anam bu çok güzelmiş. Bunu yaptıracağım. Çok tatlı. Bakmayın ya, giyineceğim. Tam bakabilirsiniz. Vivi hazırım. Şimdi öğle olmuş. O zaman pizzacıya gideriz. Pizza alalım. Anam okula geç kalmam inşallah. Yoksa her zaman geç kalıyorum. <laughs> Yetiştim yetiştim mi? Yetiştim. Yes be. Aman herkes de gülüyor Allah'ım ya. Okula geç kalmamışım neyse. Hocam. Tuvalete gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Of tuvaletim gelmiş zaten. Oh iyi geldi. Ellerimi yıkayayım. Herhalde ben gelene kadar herkes böyle gitmiş. Başka ders. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Hmm. Tamam o zaman tahtaya çık. Hocam çıkmasam olur mu? Tahtaya dedim. Öf tamam be. Ee, bu bir dinozor. Bu bir tilki. Bu bir rengiyi. Bu bir tavuk. Bu bir at. Ay ders de bitti zaten, ben yemekhane. <laughs> Öf ne yesem ne yesem ne yesem. Şunu yiyeceğim. Hmm, lezzetliymiş. Ha müdür beni neden çağırdı? Müdür hocam ben gerçekten bir şey yapmadım. Neden beni çağırdın? Sen